Merhaba. Alman oyun yazarı Bertolt Brecht'in 1941 tarihli bir oyunu vardır. Arturo Ui'nin Önlenebilir Yükselişi. Bu oyunda şu satırlar vardır. Beyler, bu adam mağlup oldu diye sevinmeyin. Evet, dünya ona karşı durdu ve bu piçi durdurdu. Fakat onu doğuran biç, yani dişi köpek, yeniden çiftleşme hararetine girdi. Bu oyun Hitler'in yükselişinin alegorisiydi. Oyunun hikayesi 1930'ların Chicago'sunda geçer. Hikayenin kötü kahramanı olan Arturo Ui isimli bir gangster, bir suç şebekesinin kontrolünü ele geçirmek için acımasız yöntemler kullanmaktadır. Bu oyunun kurgusundaki olayları Amerika'nın son başkanlık seçimleriyle ilgili hatırladım. Ne demişti Brecht? Beyler, bu adam mağlup oldu diye sevinmeyin. Evet, dünya ona karşı durdu ve bu piçi durdurdu. Fakat onu doğuran biç, yani dişi köpek, yeniden çiftleşme hararetine girdi. Aynen bu satırlarda olduğu gibi ortada bir mağlubiyet var. Trump seçimi kaybetti. Bu mağlubiyetin sonucu olarak demokratlar arasında bir sevinç dalgası da esti. Fakat sahiden de sevinç duyulacak bir durumda mı Amerika? Çünkü Trumpizmin Cumhuriyetçi Parti'yi epey zaman daha etkisi altında tutacağına dair ciddi endişeler var. Ama Brecht'in oyununda bahsedilen ve tekrar geleceğinden korkulan piç sahiden Trump mıydı? Şüphesiz Hitler ve Trump arasında birçok benzerlik var. İkisi de anayasayı ve meşru hükümet etme yöntemlerini hiçe sayan birçok şey yaptı. İkisi de yalancıydı. Hem rakiplerini suçlarken hem de kendi faaliyetlerini överken. Trump önce bir otokrat, sonra bir diktatör olma doğrultusunda kuvvetli bir eğilim gösterdi. Hitler otokrat olarak başladı, sonra diktatör oldu. İkisi arasında daha birçok benzerlik gösterilebilir. Fakat bu benzerlikler bu iki şahsiyet arasındaki ve bunların tarihi arka planları arasındaki birçok esaslı farkın gözden kaçmasına sebep olmamalı. Hitler canavarca bir ruha sahipti. Trump'ta şu ana kadar böylesine kötü bir ruh gözlemlemedik. Anlaşılan hiç değilse çocuklarını seviyor. Bu ruhsal farklılık Hitler ve Trump'ın ruh ikizleri olma korkusu taşıyanları bir derece teselli ediyor. Fakat bu teselliyi boşa çıkaracak oldukça fazla veri var elimizde. Hitler köpeğini çok sevdi ve yanında çalışan kadınlara saygıyla davrandı. Oysa Trump kedi köpekten hiç hoşlanmaz. Yanında çalışan kadınların mahrem yerlerine el atmakla kalmamış, bir de sağda solda bununla övünmüş.
Hitler evlilikte sadakatsizliğe karşıymış. Mesela Bayan Goebbels'in şikayeti üzerine Bay Goebbels'in evlilik dışı ilişkileri konusunda kulağını çekmiş. Oysa Trump'ın sayısız evlilik dışı ilişkisi kayıtlarda. Bu anlattıklarım sadece Hitler ve Trump arasındaki davranışsal farklar. İkisi arasındaki entelektüel farklara gelince arada büyükçe bir uçurum görüyoruz. Hitler, Nazi Partisi'ni yeniden organize edip onu bütün bir Avrupa'ya karşı etkin bir savaş makinesi haline getirmişti. Trump'ın geçmişinde aileden miras, iflaslar, çökmüş iş girişimleri ve milyonlarca dolarlık borçlar görüyoruz. Hitler uzun bir konsantrasyonla Fransa'ya karşı bir askeri kampanya planı yapabilmişti. Bu plan herkesi şaşırtacak derecede başarılı olmuş ve Hitler 5-6 ay sonra Paris'te turlamaya başlamıştı. Bu sayede plana başlangıçta karşı duran Alman generallerinin saygısını kazanmıştı. Bunun tersine Trump'ın devlet meseleleri üzerindeki dikkat süresini küçük bir çocuğunkine benzetirler. Hitler 2. Dünya Savaşı'nın sonlarına kadar generallerinin güven ve saygısını muhafaza edebilmişti. Oysa Trump kendi eski Savunma Bakanı Orgeneral Jim Mattis'in askeri yeteneğini eleştirdiğinde generalden kendisiyle dalga geçen esaslı bir cevap almıştı. Orgeneral bir partide şunları söylemişti. Ben mahmuzlarımı muharebe meydanlarında kazandım. Donald Trump ise mahmuzlarını doktordan aldığı bir mektupta kazandı. Kastettiği Trump'ın Vietnam Savaşı sırasında mecburi askerlikten kaytarmak için doktordan aldığı topuğunda mahmuz sorunu vardır raporuydu. Topuk mahmuzu <laughs> bizim dilimizdeki topuk dikeni dediğimiz sorun. Bu iki şahsiyet arasındaki zıtlıklara baktığımızda Brecht'in Arturo Ui karakteri Trump'tan ziyade Hitler'e sahiden benzer. Çünkü Arturo Ui amacına odaklanabilen, kararlı ve ciddi biridir. Otoritesi sadece korkuya değil, saygıya da dayanır. 1941'de bir başka büyük sanat eseri çıkmıştı. Charlie Chaplin'in Hitler'le dalga geçen Büyük Diktatör filmi. İşte Trump bütün soytarılıklarıyla Charlot'un karakteri Adenoid Hynkel'e çok daha fazla benzer. Evet, Hitler'in Trump'a nazaran üstünlüklerinden bahsettik. Fakat eğer Birinci Dünya Savaşı şartlar Almanya'da oluşmamış olsaydı, Hitler gibi saçma sapan bir ve hasta ruhlu bir şahsiyet, Almanlar gibi filozoflar, şairler, sanatçılar ve bilim adamlarının hemen her ülkeden daha bol olduğu bir milletin lideri olamazdı.
Almanya müthiş ekonomik sıkıntılar çekmekteydi. Korkunç savaş tazminatları ödüyordu. Sayılardan taşmış efsanevi bir enflasyonla boğuşuyordu. Üstüne üstlük bir de 1929'daki dünya büyük buhranı hüküm sürmekteydi. Bu ekonomik sıkıntılar yetmezmiş gibi psikolojik olarak da sıkıntıdaydı. Kazandıkları veya kazanmış olmaları gerektiğine inandıkları bir savaş ertesinde toprak kaybetmekten silahsızlanmaya mahkum edilmeye kadar birçok karşı tedbire maruz kalmışlar ve bu yüzden aşağılanmış hissediyorlardı. Sahiden de Almanya'nın hiçbir parçası düşmanlarınca işgal edilmemişti. İnsanlar ekonomik sıkıntılara, binbir faydasız siyasi tartışmalar ortamına uzunca süre tahammül edebilirler. Tarih boyunca bu böyle olmuştur. Fakat siyasi şiddete uzun süre tahammül edildiği asla görülmemiştir. Almanları savaştan sonra yoran asıl şey ortaya çıkmış olan siyasi atmosfer oldu. Konferans salonlarında başlayan tartışmalar silahlı rakip çeteler halinde sokaklara taşmıştı. Sağ, muhaliflerini tehdit ve katletmek için sokaklardaydı. Sol, sadece sağdan gelen tehdide karşı durmak için değil, aynı zamanda yeni bir sosyalist Alman devleti kurmak için sokaklardaydı. Sahiden de kısa ömürlü bir Bavyera Sovyet Cumhuriyeti bile kurulmuştu. Özetle Almanya, rakip siyasi çetelerin muharebe alanı haline gelmişti. Tarih boyunca her halk ülkesinin her köşesinde başka bir tirana rastlamaktansa sadece bir tirana sahip olmayı, ona biat etmeyi tercih etmiştir. İşte Hitler bu ihtiyaca cevap vermişti. Evet, birer şahsiyet olarak Hitler ve Trump arasındaki büyük farklar vardır. Fakat Weimar Almanyası ile bugünkü Amerika arasındaki farklar oldukça yüzeyseldir. Her ne kadar başka sebeplerden kaynaklansa da bugünkü Amerikan halkı psikolojik, ekonomik ve politik açılardan o zamanki Alman halkı kadar mutsuzdur. Hatta belki de bugünün Amerikalıları o zamanki Alman halkına nazaran bir demagog tarafından kandırılmaya daha da müsaittir. Evet, Hitler Yahudilerin sadece Alman halkını değil, bütün Aryan ırkını yok etmeye çalıştıklarına inandırmıştı Almanları. Fakat bu saçma sapan iddiayı uyduruktan da olsa dayandırdığı bazı maddi hakikatler de vardı. Hitler, Alman sosyalist, sosyal demokrat ve komünist partilerini ülkedeki sorunların, kaosun failleri olarak suçluyordu. Ve sahiden de bu partilerin birçok lideri Yahudiydi.
Üstelik Sovyet ihtilalinin birçok lideri Yahudiydi. Bu komünist Yahudi bağlantısı deli saçması bir şeydi. Ama çok gevşek de olsa arada bir bağ vardı. Yani Alman halkının demagojiye kurban olması konusunda çok hafif de olsa bir mazeret vardı. Oysa durum bugünkü Amerika açısından içler acısıdır. Bakın Amerikan halkının önemli bir bölümü nelere inanmaktadır. Demokratik Parti'nin liderleri şeytana tapanlar kültünün üyeleridir. Bunların şeytani çalışmalarına Hollywood yardım etmektedir. Demokrat Parti üyeleri çocukları kaçıran, işkence eden, cinsel tacize uğratan ve onların etini yiyen kriminal bir girişimdir. Bunların karargahı Washington'daki <laughs> bir pizzacıdır. Ve Donald Trump bunlarla mücadele etmeye istekli ve muktedir tek liderdir. Mayıs 2021'deki bir anket bu zırvalara inananların Amerikan halkının %15 ve 20 arası bir oranı olduğunu ortaya koydu. Evet, Trump Hitler kadar becerikli biri değil. Bu Trump tarafından gelecek bir faşizm açısından bir teselli olabilirdi. Fakat Trump'ın avlayacağı halkın Hitler'inkinden çok daha saf ve salak olduğu gerçeği bu teselliyi ortadan kaldırıyor. Neyse ki bu sefer Trump, Brecht'in tekrar geleceğinden endişe ettiği piç olamadı. Fakat Amerika hem Trump'ın buna yeniden girişmesine karşı hem de daha yetkin piçlerin teşebbüslerine karşı uyanık olmak zorundadır. Amerika bir faşizmin ortaya çıkma tehlikesine karşı Amerika'nın aklı başında insanları çok uyanık olmak durumundadır. Bu ülkeyi pençesi altına almış olan sosyal, ekonomik, psikolojik, politik sorunlara karşı tutarlı girişimler yapmak zorundadırlar. Yapmak zorunda oldukları çok önemli bir şey de siyasi rakiplerinin haklı şikayetlerini izale edecek çabalarda bulunmaktır. Mesela bireyler arasında cereyan eden aşk ve sevişme tarzlarından kaynaklanan bitmeyen tartışmalarla vakit kaybedeceklerine, diktatörlerin ortaya çıkmasını önleyecek tedbirler üzerinde düşünmeliler. Mesela Trump'ın hile ve darbe yoluyla iktidarı devretmeme çabasının bir kere daha tekrarını önlemek üzere hem başkanın hem de başkan yardımcısının seçimlerden bir süre önce görevlerini anayasal olarak belirlenmiş kişilere devretmek gibi usuller ihdas etmeliler.
Filozof Hegel'in şöyle bir sözü vardır. Tarihi önemdeki olaylar ve şahsiyetler iki kere olur. Marx buna şöyle bir söz ilave etmişti. Birincisinde trajedi olarak, ikincisinde komedi, maskaralık olarak. Aslında tarihi olay ve şahsiyetler iki kere değil, trajedi ve komedi halinde birçok kere meydana gelirler. Bu sefer Trump çağı bir komedi ve maskaralık olarak bitti. Fakat iyi niyetli demokratlar ve cumhuriyetçiler aklı başında davranmazlarsa doğmayı bekleyen yeni bir piçin ebesi olurlar. Bu konuşmada Amerika'dan bahsettik. Fakat Amerika'da olan biten her şeyin bütün dünyada faz farkıyla tekrarlandığı unutulmamalı. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.